Mahkemenin saatlerini ve günleri ilan eden, mahkeme salonuna kim alınacak, mahkemeden kim çıkacak, hangi salonda hangi dava görülecek, tüm bu işleri yapan kişiler mübaşirlerdir. Mahkemelerin yardımcı personeli olarak görev yapsalar da tüm işleyiş ve düzenden sorumludurlar. Duruşma başlarken duruşmaya girecek olan davacı ve davalıları salona davet eder. Günlük duruşma listesini panoya asar. Mahkemenin evraklarının takibini yapar. Taşra ya da merkez teşkilatlarında görevlendirilirler. Tek çalışma yerleri adliyedir. Mahkemede görev yapar. Tebligatların kişi ve kurumlara ulaşması için postalama işlemlerini yapar. Duruşma salonunda disiplini sağlar. Adliye dışında hiçbir yerde ya da özel sektörde çalışamaz. Çalışma saatleri ve günlerine göre maaşlarının da oldukça iyi olduğu bilinir. Mesaileri hakimleri ve mahkemenin konusuna göre zaman zaman değişebilir. Mübaşirler çalışırken kadın erkek ayrımı olmaksızın üzerinde bakanlığın arması bulunan lacivert takım elbise, beyaz gömlek, kırmızı kravat ve siyah ayakkabıdan oluşan resmi iş kıyafeti giyerler. Ancak mübaşirler genellikle erkek adaylar arasından tercih edilir. Bunun özel bir sebebi yok. Çoğunlukla erkekler alınır. Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak Genel İdare Hizmetleri sınıfında çalışır. Önceleri yardımcı hizmetler sınıfında yer alan mübaşirlere Genel İdare Hizmetleri geçiş hakkı son dönemde verilmiştir. Mübaşir olabilmek için herhangi bir kurs, sertifika programı ya da üniversite bölümü yoktur. En az lise ve dengi bir okuldan mezun olmak şartıyla Adalet Bakanlığı tarafından yapılan mübaşir alımı ilanlarına başvurularak olunur. Bu nedenle internet sitesinde yer alan ilanları sürekli takip etmek gerekir. İlanlara ön lisans ve lisans mezunları da başvurabilir. KPSS'nin genel kültür ve genel yetenek sınavından en az 70 ve üzerinde puan alan kişiler ilanlara başvurabilir.